Merhaba arkadaşlar, ben Zafer, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Team Shark katılım formunu tanıtacağım size. Team Shark katılım formuna, yani Team Shark'a nasıl katılabilirsiniz? Bu formu yaptım ben. Ee, buradaki gerekli olanların hepsini yapacaksınız. Ee, gerekli olmayan bir tek bu var. Ee, bunu da işaretleyeceksiniz ama yani işaretlemenizi tavsiye ederim. Neyse. Ee, gereklilere yıldız koydum. Şöyle işte şurada, şurada işte görmüş olduğunuz gibi gerekli bir sorudur diyor ve sen git, tamam. Ee, şimdi diyor ki burada kaç aboneniz var? yüz on iki benimki. Abone oldum. Yani abone olmanız lazım, yoksa Team Shark'a katılamazsınız. YouTuber'lığı kaç yıldır yapıyorsunuz? dört yıldır yapıyorum. Kanalınızın ismi ve linki. Buraya işte sadece yok, hani sadece şey yazabilirsiniz. Kanalınızın linkini böyle C T R L V ile yapıştırabilirsiniz. Bunu sil. Skype, Facebook, Skype, e, yarrahız işte neden niçinmiş, sikimden işte gönder diyorsunuz. Aa, buraya yazmamışız. Bas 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 bas. Gönder diyorsunuz ve yanıtımız, yanıtınız kaybediliyor. Ben de Driver'ıma girip Team Shark katılım formundaki cevap yanıtlara bakıyorum. Burada ya da bunu boş bunu boş ver hatta. Ana yanlış yaptım. Heh. Ay yanlış. Ay. Kaç aboneniz var? yüz on iki. Hepsi buraya geliyor. Gelmiş. Olduğunuz gibi buraya hepsi geliyor. Ben şu Kiss C T R L D L T değil mi? Doğru yaptım. Evet, tamam. Buradan da böyle yaparak silebiliyorum işte mal mal yorum atanları. Buradan kendinize de oluşturabilirsiniz. Team Shark'a da böyle de katılabilirsiniz. Ee, linkimiz de ya videoda görürsünüz ya da ben alta koyarım ama hep iki yere de koyabilirim. Oradan da formumuzu doldurarak Team Shark'a katılabilirsiniz. Ee, diyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuza görüşmek üzere.